Ruhlar aleminden Ferruh. Ruhlar aleminden Ferruh. Geldin mi? Ha geldi geldi. 18.45 uçağıyla oh. geldi. Bu ne abi? Yavşaklık yapma oğlum ya. Bir kere de yavşaklık yapma ya. Ya Çağatay lütfen ya. Bokunu çıkardın iyice yani. Kızım bu bildiğin porselen fincan. Çağat bırak bunu ya gel. Devam Boka sarıyorsunuz. Ciddi ciddi yapalım şu işi artık ya. Tamam, hadi, hadi, abi abi, abi. abi. abi kalk, koy önüne. Koyalım, koyalım. Ruhlar aleminden Ferru. Hadi gel, seni bekliyoruz. Gençler hayırlı akşamlar. Gece gece rahatsız etmek istemezdim. Kapının anahtarının üzerinden unutmuşsunuz. Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın. Parası ücreti mukabilinde birkaç sigara rica edecektim. Sigara. Gençler sigara. Tabi tabi. Teşekkürler. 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 Ben seni nereden tanıyorum? Hangi semtte oturuyorsun? Ben! Bir tek sigarayı kurtarabildim sana abi. Plan. Vardı da doluydu. Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar, ha bir sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım. Ne diyorsun lan? Adam doğru söylüyor Sabri Bey. Buyur. Yeni trend bu. Sadomaso diyorlar buna. Sadom